İstanbul Sarıyer'deki lüks villanın tavanı üç gün arayla iki kez çöktü efendim. Üstelik durup dururken, kendiliğinden yani. Milyonluk villasında ölümün kıyısından dönen otuz üç yaşındaki Tuğçe Alpay yaşadığı korku dolu anları Beyaz Haber'e anlattı.
Bunun altında biz olabilirdik. Bu olacak iş değil. Bunun altında biz olabilirdik. Biz olabilirdik. Saat beş buçuk civarındaydı. Büyük bir sesle uyandık. Salona geldiğimizde tavanın yarısının yerde olduğunu gördüm.
Tavandaki beton kaplama çöktü. En güvende olmaları gereken yerde üç gün içinde iki defa facia kıl payı atlatıldı.
Tavanın ilk çökmesi e, saat beş buçuk sıralarındaydı. İkincisi de saat e, on sekiz sırasındaydı.
Akıl almaz olay Sarıyer Zekeriya Köy'de yaşandı. otuz üç yaşındaki Tuğçe Alpay'ın eşi ve iki çocuğuyla birlikte yaşadığı lüks villa talihsiz ailenin kabusu oldu.
Bu olacak iş değil. Bunun altında biz olabilirdik. Biz olabilirdik.
Salondaki tavanın beton kaplaması çöktü ancak bu ilk değildi. Üç gün içerisinde iki kez aynı durum yaşandı. Şans eseri salonda kimse yoktu ve facia kıl payı atlatıldı. İşte salonun da son hali bu şekilde.
Allah'tan çocuklarım uyuyordu. Uykudayken oldu bu. Yani bir saat sonra kalkmış olacaklardı. Olayı her anlattığımda da travma oluyor bende ve e, tekrardan sanki aynı şeyi yaşıyormuşum gibi diz kapaklarım titremeye başlıyor.
Tavandan düşüp kopan beton parçalarının kenara bakın, keskin ve oldukça kalın. Net bir şekilde de böyle parmağımızla o kalınlığı gösterelim.
Ben sonradan öğrendim ki bu sitede başka komşularımın bu tarzda değil ama benzer tarzda birçok şey başlarına gelmiş.
Tehlike hala devam ediyor. Tuğçe Alpay ve ailesi tedirgin. Şu an burada yaşamaktan korkuyorlar. Otelde kalıyorlar ve bir an önce buranın ivedilikle düzeltilmesini istiyorlar.
Şu an oteldeyiz, evet.